All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. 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 Hey, hey, hey.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün size kamburluk yani kifozla alakalı egzersizler göstereceğim. Kamburluğumuzu nasıl düzeltebiliriz? Bununla ilgili ilk başta omurga egzersizleri, daha sonrasında güçlendirmemiz gereken kasların hareketlerini göstereceğim. En sonda stretch bölümü, esnetme yapmamız gerekiyor kesinlikle. Şimdi hareketlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hareketimiz bir duvara sırtınızı tamamen yaslıyorsunuz. Ellerinizi açıyorsunuz ve duvara yaslıyorsunuz. Aşağıya doğru indirdim. Yukarıda birleştiriyorsunuz. Tekrar aşağı indirdim. Yukarıda birleştiriyorum. Bu hareketi üç set on on iki tekrar arasında yapıyorsunuz. dört, beş, dirsekleriniz hep duvara değiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son. Bıraktım. Hareketi yaparken kesinlikle elleriniz duvara değsin ve duvardan hiç ayrılmadan yapmaya çalışın. Arkadaşlar ikinci egzersiz. Dirseklerinizi yine duvara tamamen dayıyorsunuz. Elleriniz de duvarda, sırtınız duvarda tamamen yaslanıyorsunuz. Dirseklerinizden yine duvara iterek yukarı doğru kaldırıp ellerimi yukarıda birleştiriyorum. Tekrar aşağı doğru indiriyorum. doksan derece dirseklerim kalıyor. Tekrar yukarıda birleştiriyorum. Yavaşça indiriyorum. Dikkat etmeniz gereken hep elleriniz duvarda sabit olsun. Yukarıda birleştirdim. Yavaşça indirdim. Tekrar yukarıda birleştirdim. üç set on on iki tekrar boyunca hareketi yapıyorsunuz. Hareketi yaparken bazılarınız kaldırırken elleri dirsekten Ayrılacak duvardan bu şekilde yaparken bir anda böyle olacak veya elleri burada kalacak, dirsekleri öne gelecek. Yapabildiğiniz seviyede yukarı doğru yapıp kalksa bile ufak devam edin. Tekrar indirin. Devam edin. Tekrar indirin. Burada ufak bir zorlanmanız olacak. Bu zorlanmanızı sürekli arttırmaya çalışın ve gittikçe açıldığını hissedeceksiniz. Devam ediyorsunuz. Bu şekilde üç set on on iki tekrar boyunca hareketi yapıyorsunuz. Arkadaşlar sıradaki egzersiz. Dümdüz yere uzanıyorsunuz. Boynunuz tamamen düz kalıyor. Ellerimi açtım. Baş parmaklarımı yukarı kaldırdım. Vücudum tamamen düz. Kollarımı yukarı doğru açıyorum. Yavaşça indirdim. Tekrar açtım. Yavaşça indirdim. Tekrar açtım. Burada dikkat etmeniz gereken boynunuz tamamen düz kalması gerekiyor. Ellerinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Parmak uçlarınızı yavaşça indiriyorsunuz. Tekrar yukarıda sıkıştırıyorsunuz. üç set on on iki tekrar yapabilirsiniz. yedi sekiz dokuz on on bir son on iki. Bırak. Sıradaki hareket bir sonraki hareket olarak da ellerimi yana aldım. Ayaklarımı havaya kaldırdım. Yavaşça bıraktım. Tekrar. Yavaşça bıraktım. Tekrar. Boynunuzu ve ayaklarınızı, sırtınızı tamamen yukarı kaldırıyorsunuz. Yavaşça bırakıyorsunuz. Tekrar kaldırıyorsunuz. Bu hareketi de üç set on on iki tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi zayıf olan kaslarımızı güçlendireceğiz. İlk hareket seated row hareketi. Sırtımızın orta kısmındaki kasları güçlendireceğiz. Kapalı tutuş yapacağız. Bu makine genelde tüm kulüplerde olur. Ayaklarımı yerleştirdim. Sırtım tamamen dik. Omuzlarını geride sabit tutuyorsun. Sırttan çekiyorsun. Arkada sırt kaslarını sıkıyorsun. Yavaşça bıraktım. Tekrar arkada sıkıyorsun. Sırt kaslarını çalıştırırken sırtınızı sıkmanız çok önemlidir. Yavaşça bırakıyorsunuz. Her çektiğinizde sırt kaslarını sıkıyorsunuz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, son üç yapıyorum. iki ve son. Hareketi yaparken öne bıraktığınızda omuzlarınızı öne bırakmıyorsunuz. Omuzlarınız her zaman sabit. Sıkıştırdım, yavaşça bırak. üç set on on beş tekrar arasında yapabilirsiniz. Sıradaki hareket yine bir row hareketi. Burada tutuşumuz üstten olacak. Yine göğsünüzü tamamen yaslıyorsunuz burada. Duruşunuz tamamen dik. Yukarıdan tutuyoruz burada. Demin kapalı tutuş yaptık. Şimdi açık tutuş yukarıdan yapıyoruz. Vücudumuz tamamen dik yine. Çektim. Dirseklerim arkaya geldi. Sıkıştırdım sırtımı. Yavaşça bıraktım. Tekrar sıkıştırıyorum. Yavaşça bıraktım. Tekrar sıkıştırıyorum. Bıraktığınız zaman omuzlarınız öne gitmiyor kesinlikle. Omuzlarınız geride. Sıktım. Yavaşça bıraktım. Sıktım. üç set on on beş tekrar yapabilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son tekrar sıktım. Yavaşça tek tek bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir kas hareketi daha. Rear deltoid makinesi aynı zamanda sırtınızın orta kısmını yine çalıştırıyor ve arka omuz kaslarınızı çalıştırıyor. Burada göğsünüzü tamamen makineye yaslıyorsunuz. Vücudunuz tamamen dik duracak her zaman. Öne doğru eğilmiyorsunuz kesinlikle. Vücudunuz dik duracak. Ellerinizi koydunuz makineye tutma yerinden. Dirsekleriniz hafif bükülü. Arkaya doğru açtım. Sıkıştırdım sırtımı. Yavaşça bıraktım. Vücudum dik. Tekrar açtım. Devam ediyorum. Sıkıştırdım. Yavaşça bıraktım. Devam ediyorum. üç set on on beş tekrar arası yapabilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son. Bıraktım. Evet arkadaşlar, şimdi stretch egzersizlerine geldik. Yani esnetme yapmamız gerekiyor. Elimizi omuzumuzun hafif yukarısına kadar koyuyoruz. Herhangi bir yere yaslıyorum ve gövdemi çeviriyorum. Gövdeni çevirdiğin zaman göğsünün şurasını hissetmen gerekiyor. Burada bu acıya karşı biraz dayanmanız gerekiyor.
on beş yirmi saniye boyunca burada bekliyorsunuz. Bu açıyı burada her zaman hissetmeniz gerekiyor. Dirseğiniz böyle olduğu zaman çok hissetmezsiniz. O yüzden ellerinizi koyduğunuz zaman dirseğiniz biraz iç kısmını yukarı doğru kaldırın ve o şekilde gövdenizi çevirip on beş yirmi saniye bekliyorsunuz. Aynı egzersizi diğer tarafa da yapıyoruz. Elimi koydum, gövdemi çeviriyorum. Dirseğimi iç kısmını dışarı doğru kendime doğru çevirdim. Gövdemi dışarı doğru çeviriyorum. Göğsümü yine aynı şekilde hissediyorsun. on on beş saniye kadar bekliyorsun. Bu hareketi de yaptıktan sonra yine bir göğüs stretch yapıyoruz. Dirseğimden bu sefer duvara, herhangi bir demire koyup yine gövdeni çeviriyorsun ve bekliyorsun. Burada stretch'i hissediyorsun. Aynısını diğer tarafa yapıyorum. Demir, duvar, herhangi bir yere dirseğini de yasladıktan sonra gövdeni çeviriyorsun. Aynı şekilde buradaki stretch'i hissediyorsunuz. on beş yirmi saniye iki set ve üç set şeklinde yapabilirsiniz. Ve bırak. Sıradaki esnetme hareketi, dizlerim yerde, ellerim de tamamen ön tarafa doğru kapanacak. Bu şekilde kapandı. Sırtım tamamen düz kalıyor. Burada bekliyorsunuz. Bu beklemeyi bir on saniye, on beş saniye civarında yapabilirsiniz. Sonra ellerinizle küçük küçük gövdenizi çeviriyorsunuz. Burada esnemeyi hissediyorsunuz. on beş saniye, yirmi saniye yaptıktan sonra diğer tarafa çeviriyorsunuz. Yine on beş yirmi saniye üç set yapıp bu esnetmeyi de geçiyorsunuz. Sıradaki esnetme hareketi, vücudunuz tamamen düzken yine duvara elinizi koyuyorsunuz. Vücudunuz tamamen dik, diğer elinizi havaya kaldırıyorsunuz ve havaya kaldırdığınız elinizi diğer tarafa doğru duvara yakınlaştırmaya çalışıyorsunuz. Burada yine on beş yirmi saniye bekliyorsunuz. Sonra diğer tarafa yapıyorsunuz. Hemen diğer tarafı da gösteriyorum. Vücudunuz tamamen dik. Elimi havaya kaldırdım. Diğer tarafa doğru yakınlaştırıyorum.
Burada sırtınızın şu kısmını esnetmeniz gerekiyor. Kesinlikle bu hareketi de üç set on beş yirmi saniye boyunca yapıyorsunuz. İlk baştaki hareketler vücudunuzun hareketleri yapması için olan esnekliği size biraz sağlamış oluyor. Daha sonrasında kas çalışmasını yaptıktan sonra yani zayıf olan kaslarınız çalışıyor ve sizin duruşunuzu düzeltmekte olan kaslarınızı daha aktif hale getiriyor ve duruşunuz düzeliyor. Ama böyle de bitmiyor. En son kesinlikle esnetme hareketlerini yapmanız gerekiyor. Çünkü gergin olan kaslarınız sizi hep ön tarafa doğru çekiyor. Burada kifozda yani kamburlukta öne doğru duruyorsunuz ve göğüs kaslarınız ve şuradaki ön taraftaki serratus, serratus anterior kasınız sizi öne doğru kapattırıyor. O yüzden de bu tarafları esnetip sırt kaslarımızı güçlendireceğiz. Güçlendirdikten sonra zaten esnetmelerimizi sürekli yapacağız. Ve en başta yaptığımız, yapmış olduğumuz duvardaki egzersizler, bunlar sizin eklem hareket açıklığınızı biraz daha arttıracak, size harekete hazırlayacak hareketler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sporla kalın, takipte kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olup videomu beğenmeyi kesinlikle unutmayın.